Hey, Spor Toto T V, her maç bir heyecan, kalbimiz seninle.
Spor Toto T V'ye hoş geldiniz arkadaşlar. on yedinci hafta yorumlarına geçmeden önce on altıncı haftada neler oldu, neler bitti Giray kardeşimdeyiz.
Teşekkürler Keremcim. on beş on altıncı haftada on beş bilen dokuz kolon üç milyon yüz yetmiş dört bin lira. on dört bilen iki yüz üç kolon seksen bin dört yüz otuz dört lira. on üç bilen iki bin yedi yüz altmış beş kolon beş bin dokuz yüz beş lira. on iki bilen yirmi üç bin sekiz yüz otuz bir kolonda sekiz yüz elli altı T L para ikramiyesi kazanmış. Kazanan arkadaşları tebrik ediyoruz. Güle güle harcasınlar diyoruz. Biz bu hafta siz değerli takipçilerimize on üç maçta yardımcı olduk. Umuyoruz ki hem bizim görüşlerimizden faydalanıp hem de kendi yorumlarınızı katarak on üç, on dört, on beş bilen kolonlar siz değerli takipçilerimizin arasından çıkmıştır. Bu hafta genelinde bizi üzen Göztepe Kocaelispor maçındaki beraberlik sonucu oldu. Biz açıkçası Göztepe'nin ev performansına güvenerek ev sahibi galibiyeti yönünde bir tercihimiz olmuştu. Fakat maçı izlediğimizde gördük ki Kocaelispor'un bariz bir üstünlüğü vardı. Hem toplu oynama hem de atak yönünden Kocaelispor daha üretken bir takım görüntüsündeydi. Göztepe'yi deplasmanda elinde, elinden kaçırdı, bir puanla yetinmek zorunda kaldı diyebiliriz. Yanıldığımız ikinci maç ise Inter Milan derbisiydi. Inter yenilmez yönündeydik. Buradaki Milan galibiyeti de bizi üzen bir diğer maçımız oldu. Maç boyunca her alanda üstün olan taraf bariz bir şekilde Inter'de. yüzde altmış beş toplu oynayan taraf, kaleyi yirmi kere yoklayan taraf, pas yüzdesi yüzde doksan olan taraf, rakip ceza sahasında kırk yedi kere topla buluşan taraf Inter olsa da futbolun güzelliği burada ortaya çıkıyor. Milan akıllı oyunu ve soğukkanlılığı ile dakika elli dörtte plus için bulduğu tek golle üç puanı hanesine yazdırmayı bildi. Maalesef ki bu hafta on beşi kıl payı kaçırmanın üzüntüsünü yaşadık. Umarım ki zorlu on yedinci haftada bunu telafi edebiliriz ve bu haftanın başarısı üstüne bir adım daha koyarak daha başarılı bir hafta geçirebiliriz diye umuyorum. Tabii ki önümüzdeki haftanın en önemli maçı kuşkusuz pazartesi akşamı oynanacak olan Türk derbisi Fenerbahçe Galatasaray maçı olacak. Real Barca derbisinde, yani dünya derbisinde siz değerli takipçilerimizden bir ricam olmuştu. Sizler de beni kırmamıştınız ve yoğun bir geri dönüş almıştık. Maç sonucu hakkında sizin değerli tahminleriniz eşliğinde de o maça kuponlar yapmıştık. Şimdi bu desteğinizi bir adım daha öteye taşıyarak Türk derbisindeki maç sonucu tahminlerinizi yorumlarda bizlerle paylaşırsanız bizleri çok mutlu edersiniz. Yorumlarda sizi bekliyor olacağız.
Evet arkadaşlar, şans çarkıyla sizlerle beraberiz.
İlk spinin açılışı yapalım. Kocaelispor Gençlerbirliği.
Sıfır.
Çaykur Rize Kayserispor.
iki,
Gaziantep Eyüpspor,
bir,
Kasımpaşa Başakşehir,
iki,
Trabzonspor Konyaspor,
iki,
Antalyaspor Göztepe,
iki,
Fatih Karagümrük Beşiktaş
sıfır,
ve yüzyılın derbisi Fenerbahçe Galatasaray.
iki,
Samsunspor Alanyaspor.
bir,
Ligimizi bitirdik. Bundesliga'ya gidelim. Bayer Leverkusen, Borussia Dortmund.
iki,
Buradan Lig bire geçiyoruz. Monaco, Paris Saint-Germain.
iki,
Premier Lig'den Chelsea, Arsenal.
iki,
La Liga'dan Barcelona, Alaves.
bir,
Serie A'dan Milan, Lazio.
bir,
Ve son maçımız yine Serie A'dan Roma, Napoli.
iki. Evet arkadaşlar, normal yayın akışımızla sizlerle birlikteyiz. Spor Toto T V'ye tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Kocaelispor Gençlerbirliği maçıyla başlıyoruz. Kocaelispor üç galibiyet iki beraberlik bir mağlubiyetle oynarken altı gol atıp üç gol kalesinde görmüş. Gençlerbirliği ise bir galibiyet bir beraberlik beş mağlubiyetle oynarken yedi gol atıp on bir golü kalesinde görmüş. Benim buradaki tercihim bir. Sen dersin Giraycığım.
Ee, Kocaelispor son maçında Göztepe karşısında izledik. Deplasmanda sıfır sıfır berabere kaldı. Ee, bir puan da almayı bildi ki bizi on üçte bırakan maçlardan birini yaşatmıştı. Kocaelispor'u açıkçası o maçta da ben beğendim oyununu ki son haftalarda da bariz bir çıkışı devam ediyor. Gençler Birliği de Galatasaray karşısında Galatasaray'ın evinde oynadığı maçta üç iki mağlup olmaktan kurtulamadı ama altmışıncı dakikadan sonra on kişi oynadığında notlarımızı almışız. Yani Galatasaray karşısında yine de iyi bir direnç gösterdi. Tabii Galatasaray'ın da eksikleri çoktu o maçta. Onu da göze ardı etmemek lazım. Yine de e, önceliğim benim de burada Kocaelispor'un çıkışını devam ettireceği yönünde, ev sahibi avantajıyla da illaki e, üç puana yakın olan taraftır düşüncesindeyim. Fakat yine de Galatasaray maçındaki tepkisinden dolayı Gençler Birliği kanadında bir beraberlik de bekliyorum ben açıkçası. Bu yüzden çifte şans kullanarak bir sıfır geçtim bu maçı.
Evet arkadaşlar, diğer maçlarımızda devam ediyoruz. Beğenip abone olmayı unutmayın. Çaykur Rizespor Kayserispor maçıyla devam ediyoruz. Çaykur Rizespor iki galibiyet, bir beraberlik, dört mağlubiyetle oynarken altı gol atıp on iki golü kalesinde görmüş. Kayserispor ise dört beraberlik, iki mağlubiyetle oynarken yedi gol atıp on üç golü kalesinde görmüş arkadaşlar. Benim buradaki tercihim ev avantajı nedeniyle Çaykur Rizespor. Sen dersin Giraycığım.
Rize'yi Fenerbahçe karşısında izledik. İlk yarıyı da üstün kapatmışlardı. Fakat ikinci yarıda gerçekten de çok kötü bir futbolla Fenerbahçe'den beş tane yemekten kurtulamadılar. Fenerbahçe'yi de tebrik etmek gerekiyor. Çok güzel bir geri dönüş sergiledi. İlk defa da hakemin Fenerbahçe karşısında olduğunu, e, aleyhine kararlar verdiğini bu maçta görmüş oldum. Artık ölmezsem gam yemez yani bu saatten sonra. <laughs> Ee, Kayserispor tarafı da Gaziantep'e evinde yenilmekten e, kurtulamadı. üç sıfır gibi net bir skorla mağlup oldular. Kayserispor'da da işler çok iyi gitmiyor. E, Rizespor tarafında İlhan Palut açısından bakılırsa bence önemli bir maç. E, belki de İlhan Palut'un ya devam ya tamam diyeceği bir maç olacak diye görüşündeyim. E, Rizespor evinde daha iyi bir takım. Bu yüzden ben de e, Rizespor'u tekten aldım. Kayserispor karşısında herhangi bir puan kaybı yaşamayacaklarını düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, diğer maçımızda devam ediyoruz. Gaziantep Eyüpspor maçıyla devam ediyoruz. Gaziantep üç galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyetle oynarken on bir gol atıp on dört gol kalesinde görmüş. Eyüpspor ise bir beraberlik, beş mağlubiyetle oynarken bir gol atıp yedi golü kalesinde görmüş. Benim buradaki tercihim bir. Sen ne dersin Giraycığım?
Gaziantepspor'u Kayserispor deplasmanında izledik. Hiç de zorlanmadan çok net bir skorla üç sıfır ve güzel oyunla da Kayserispor'u mağlup etmeyi başardılar. Eyüpspor Ee, Karagümrük'le karşılaştı kendi evinde bir bir berabere kaldı. Eyüpspor'da işler yolunda değil. Ee, bence çok daha kötüye de gidecek gibi duruyor. Ee, ben de burada ev sahibi avantajı olmasından dolayı hem de Eyüpspor'un kötü e, durumundan dolayı Gaziantepspor galibiyetini tek geçtim.
Evet arkadaşlar, diğer maçlarımızla devam ediyoruz. Kasımpaşa Başakşehir maçıyla devam ediyoruz. Kasımpaşa üç beraberlik üç mağlubiyetle oynarken beş gol atıp dokuz golü kalesinde görmüş. Başakşehir ise iki galibiyet bir beraberlik dört mağlubiyetle oynarken aynı şekilde dokuz gol atıp yedi golü kalesinde görmüş arkadaşlar. Benim buradaki tercihim bir iki yönünde. Sen dersin Giraycığım.
Kasımpaşa deplasmanda Alanyaspor karşısında izledik. Ee, biraz daha toparlanmış gördüm ben açıkçası Kasımpaşa'yı. Beklemediğimizde bir galibiyet aldı. Ee, iki bir Alanyaspor'u yenmeyi başardı. Başakşehir tarafında ise evinde Trabzonspor'u ağırlamıştı. İlk yarı çok güzel oynayan Başakşehir önde de kapatmayı bildi. Fakat ikinci yarı Trabzonspor'a dayanamadılar. Son dakikanın uzatmasında da olsa dört üç mağlup olmaktan kurtulamadılar. İki tane çok dengesiz takımın maçını izleyeceğiz. Zor maçlardan biri açıkçası fikstür içinde. Ben e, maçın içinden çıkamadığım için e, önceliğim beraberlik tercihi olsa da ben maçı kapatmaktan yanayım.
Evet arkadaşlar, diğer maçlarımıza devam ediyoruz. Beğenip abone olmayı unutmayın. Trabzonspor Konyaspor maçıyla devam ediyoruz. Trabzonspor dört galibiyet üç beraberlikle oynarken on bir gol atıp üç golü kalesinde görmüş. Konyaspor ise iki galibiyet iki beraberlik iki mağlubiyetle oynarken dokuz gol atıp dokuz golü kalesinde görmüş. Benim buradaki tercihim Trabzon'dan yana, sen dersin Giraycığım.
E, Trabzonspor zor da olsa son maçta Başakşehir deplasmanından üç puan almayı bilmişti. Konyaspor da kendi evinde Antalyaspor'la sıfır sıfır berabere kaldı. Trabzonspor deplasmanı her zaman zor bir deplasmandır. Konyaspor'un da istediği kadar formu yerinde olursa olsun Trabzonspor karşısında bir varlık gösterebileceğine ben açıkçası inanmıyorum. Özellikle de bu hafta Galatasaray Fenerbahçe birbiriyle oynarken Trabzonspor arkadan puan kaybetmek istemeyecektir. üç puan parolasıyla çıkacak ve evinde bence rahat bir şekilde üç puanı alacaktır diye düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, diğer maçımızda sizlerle birlikteyiz. Antalyaspor Göztepe maçıyla devam ediyoruz. Antalyaspor bir galibiyet bir beraberlik dört mağlubiyetle oynarken yedi gol atıp on altı golü kalesinde görmüş. Göztepe ise üç galibiyet iki beraberlik iki mağlubiyetle oynarken dokuz gol atıp beş golü kalesinde görmüş. Benim buradaki tercihim sıfır iki yönünde, sen dersin Giraycığım.
Antalyaspor son maçında Konya deplasmanında gol atamadan geri dönmüş ve bir puanla yetinmek zorunda kalmıştı. Göztepe de aynı şekilde Kocaelispor'u ağırlamıştı en son maçında ve sıfır sıfır. Onlar da golsüz bir şekilde beraberlikle ayrılmışlardı. İki tane beraberlikle ayrılan bir haftada yine Antalya Göztepe maçında benim de önceliğim beraberlik tercihi olacak. E, puanları bölüşürler diye düşünüyorum. Fakat maç eğer bir yana kayarsa bence Göztepe'nin kadrosu Antalyaspor'un kadrosundan çok daha kaliteli ve çok daha iyi diye düşünüyorum. Bu yüzden Göztepe tarafı olur. E, maçı sıfır iki tercihiyle geçtim ben de.
Evet arkadaşlar, diğer maçımızla devam ediyoruz. Karagümrük Beşiktaş maçıyla devam ediyoruz. Karagümrük bir galibiyet, bir beraberlik, beş mağlubiyetle oynarken yedi gol atıp on üç golü kalesinde görmüş. Beşiktaş ise üç galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyetle oynarken on bir gol atıp sekiz golü kalesinde görmüş arkadaşlar. Ne kadar Beşiktaş maçlarını kapatalım desek de ben iki diyorum. Sen ne dersin Giraycığım?
Ha, bu hafta ben de güveneceğim Beşiktaş'a ya. Umarım yanıltır. Kesin yüzde yüz yanıltır ama <laughs> umarım yanıltmaz diye.
Biraz riskli, evet.
Ya çok riskli bir maç. Ee, Karagümrük son maçta Eyüpspor'la bir bir berabere kalmıştı. Beşiktaş'ta kendi evinde yine e, şok bir beraberlik alıp hoş karşısındaki tabii ki güçlü bir Samsunspor'du. Ki Samsunspor'un elinden bence zor kurtuldu Beşiktaş. Samsunspor e, bir puanı hediye etti diyelim Beşiktaş'a. O da berabere kalıp e, seyircilerini, taraftarlarını üzmüştü. Ama artık karşısındaki rakip Karagümrük. E, Karagümrük'ü de bu ligde yenemiyorsan hani Beşiktaş olarak hoş geçen seneki Adana Adana Demir maçları da aklıma gelmiyor değil yani. Evet. Çünkü eksi üç puanda olan takıma yenilip üç puana sıfır puana çıkmasını sağlamıştı Beşiktaş.
<laughs> Robin Hood ya.
Tam Robin Hood, korko korko da olsa Beşiktaş tek diyeceğim ben de ama gerçekten korko korko.
Evet arkadaşlar, diğer maçlarımıza devam ediyoruz. Beğenip abone olmayı unutmayın. Fenerbahçe Galatasaray maçıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Fenerbahçe beş galibiyet bir beraberlikle oynarken on dört gol atıp altı golü kalesine görmüş. Galatasaray ise beş galibiyet bir mağlubiyetle oynarken on iki gol atıp iki golü kalesine görmüş arkadaşlar. Benim bir tercihim yok, ben maçı kapattım. Sen dersin Giray.
Evet, e, fikstürün haftanın en önemli maçı Fenerbahçe. Perşembe günü de Kadıköy'de Macaristan temsilcisi Ferencvaros'la UEFA Avrupa Ligi lig aşamasında bir maça çıkacak. Spor Toto T V ailesi olarak da Fenerbahçe'mize bu maçta başarılar diliyoruz. Ee, Galatasaray'ımız maalesef Şampiyonlar Ligi lig aşamasında dün akşam karşılaştığı rakibi Union Saint Gilloise'a bir sıfır mağlup olmaktan kurtulamadı. Fakat Galatasaray'ın eksiklerini de göz önünde bulunduralım ki Fenerbahçe maçında da büyük ihtimalle Osimhen yetişmeyecek gibi duruyor. Ee, bunları da unutmayalım. Galatasaray'da çok büyük eksikler var. Avrupa maçında da bunu gördük. Yedek kulübesine baktığımız tarafta yedek kulübesinden oyuna sokacak adam yoktu. Yani Okan Buruk bir ara soyunup kendi girecek oyuna zannettim. O kadar kötü durumdaydı Galatasaray yedekleri bakımından da. Ee, Tabii ki çok zor maç. Fenerbahçe ki son maçında Rizespor'u beş iki yendi ama o da ecel terleri döktü. E, Galatasaray Lig'de Gençler Birliği'ni üç iki yendi. O da ecel terleriyle zor zar bir galibiyet kazanmıştı. Kesinlikle kapatılması gereken bir maç. Yine de ben Fenerbahçe tarafındayım. Ben maçı kapattım açıkçası. Fakat öncelikli görüşüm bence Fenerbahçe buradan bir mağlubiyet almayacaktır. Ya galip çıkacak ya da en kötü ihtimalle berabere bitecektir. Siz değerli takipçilerimizin de bu maç için yorumlarını açıkçası bekliyorum. Bizleri e, yorumlarınızdan eksik bırakmayın. Sizin yorumlarınızı İddaa kuponları da e, yapıyoruz bu yorumlara göre paralel olarak ortalamasını alarak. E, bu haftada yorumlarınızı bizden esirgemeyeceğinizi umut ediyoruz. Ben de maçı kapattım diyeyim açıkçası.
Evet arkadaşlar, diğer maçımızla devam ediyoruz. Samsunspor Alanyaspor maçıyla devam ediyoruz. Samsunspor üç galibiyet üç beraberlik bir mağlubiyetle oynarken sekiz gol atıp altı golü kalesinde görmüş. Alanyaspor ise bir galibiyet dört beraberlik iki mağlubiyetle oynarken dokuz gol atıp on bir golü kalesinde görmüş arkadaşlar. Benim buradaki tercihim bir sıfır yönünde. Sen dersin Giraycığım.
Samsunspor e, hafta içi bu hafta içi Konferans Ligi lig aşamasında zorlu bir deplasman olan İzlanda'ya gidecek. E, Perşembe günü Brindablik'le e, bir maç yapacaklar. Samsunspor'a da Spor Toto T V ailesi olarak başarılar diliyoruz. Geçen sezonun e, çıkışını artık yakalamış gibi gözüküyor. Samsunspor kolay kolay yenilen bir takım değil. Fakat e, bu maçta aslında ki Beşiktaş e, deplasmanından da bir bir gibi iyi bir skorla döndü. E, Kasımpaşa e, ya da Alanyaspor e, iki bir yenilmişti kendi evinde. Ben bu maçta Samsunspor tekini alırdım açıkçası. Hiç de gözümü kırpmadan alırdım. Fakat bir İzlanda yolculuğu olacak Samsunspor'un. Hem çok zorlu bir deplasman hem de e, hava şartları etkileyecektir. Dönüşünü de etkileyecektir diye düşündüğüm için beraberlik tercihini de alarak bu maçı garanti altına aldım.
İlla ki.
Ben de bir sıfır geçtim bu maçı.
Evet arkadaşlar, diğer maçlarımızla devam ediyoruz. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bundesliga'dan devam ediyoruz. Bayer Leverkusen Borussia Dortmund karşılaşmasıyla Leverkusen dört galibiyet bir beraberlik bir mağlubiyetle oynarken on beş gol atıp dört golü kalesinde görmüş. Dortmund ise üç galibiyet iki beraberlik bir mağlubiyetle oynarken on gol atıp altı golü kalesinde görmüş arkadaşlar. Benim buradaki tercihim bir sıfır yönünde. Sen dersin Giraycığım.
Ee, Bayer Leverkusen dün İngiltere'de Şampiyonlar Ligi lig aşamasında Manchester City ile karşılaştı ve iki sıfır galip gelmeyi başardılar. Büyük de bir e, sürprize imza attılar İngiltere'de. Borussia Dortmund ise kendi evinde Villarreal'i ağırladı ve dört sıfır gibi net bir skorla geçmeyi bildi. E, ligde e, son maçlarda baktığımızda Leverkusen Wolfsburg deplasmanına gitmişti. Orada bırakmıştık. üç bir galip dönmeyi bilmişti. E, Borussia Dortmund da Stuttgart'la üç üç e, berabere kalmıştı.
Ee, üçüncü ve dördüncü sırada olan iki takımın e, mücadelesini izleyeceğiz. Benim buradaki önceliğim beraberlik yönünde olacak. Fakat maç bir tarafa dönerse ben Leverkusen tarafındayım. Ev sahibi avantajıyla Leverkusen maçı alacaktır. O yüzden sıfır bir geçtim bu maçı.
Evet arkadaşlar, diğer maçımızla devam ediyoruz. Lig birden devam ediyoruz. Monaco P S G maçıyla Monaco dört galibiyet bir beraberlik iki mağlubiyetle oynarken on beş gol atıp on iki golü kalesinde görmüş. P S G ise dört galibiyet iki beraberlik bir mağlubiyetle oynarken on beş gol atıp sekiz golü kalesinde görmüş. Benim buradaki tercihim P S G yönünde. Sen ne dersin Giraycığım?
Ee, Monaco bugün Kıbrıs temsilcisi Pafos ile Kıbrıs'ta Şampiyonlar Ligi maçına çıkacak. Paris Saint-Germain ise kendi evinde İngiliz temsilcisi Tottenham'ı ağırlayacak. Son e, bıraktığımızda Lig birde Monaco Ren, Rennes'e dört bir yenilmişti. Şok bir mağlubiyet almıştı. Ondan önce de yine e, kendi evinde Lens'e yenilmişti. Aynı skorla dört bir. E, Monaco'da işler çok iyi gitmiyor. Paris Saint-Germain ise e, üç sıfır gibi bir skorla Le Havre'yi geçtiğini e, hatırlıyoruz. Ondan önce de Lyon'u üç iki deplasmanda yenmişlerdi. Paris Saint-Germain Lig birde zaten e, şampiyonluk e, adaylığında en büyük e, takım olarak görülüyor. Bu maçta da deplasmanda dahi olsa Monaco karşısında hata yapacaklarını ben de düşünmüyorum. Bu yüzden Paris Saint-Germain'i tekten aldım.
Evet arkadaşlar, diğer maçlarımızla devam ediyoruz. İngiltere'den devam ediyoruz. Chelsea Arsenal maçıyla Chelsea üç galibiyet bir beraberlik iki mağlubiyetle oynarken dokuz gol atıp altı golü kalesinde görmüş. Arsenal ise dört galibiyet bir beraberlik bir mağlubiyetle oynarken sekiz gol atıp dört golü kalesinde görmüş. Benim burada bir tercihim yok. Maç kapalı bende. Sen dersin Giraycığım.
Ee, Chelsea dün kendi evinde Şampiyonlar Ligi maçında Barca'yı üç sıfır yenmeyi bilmişti. Onlar da güzel bir sürprize imza attılar. Arsenal ise bugün Şampiyonlar Ligi lig aşamasında kendi evinde Bayern Münih'i konuk edecek. İki takım da zorlu Şampiyonlar Ligi maçlarından çıkmış olacak. Bunu da unutmayalım. Ee, Premier Lig'de son maçlarında Chelsea Burnley'i deplasmanda geçmeyi, iki sıfır geçmeyi bilmişti. Ee, Arsenal ise son maçında e, Tottenham'ı dört bir evinde yenmeyi bilmişti. Gerçekten de tahmin edilmesi çok zor bir Premier Ligi maçı izleyeceğiz. İki takım da çok formda, iki takım da çok iyi, iki takım da zorlu Şampiyonlar Ligi maçından çıkıp gelecekler. Tek tercih isteyenlere beraberlik tercihini söyleyebilirim ama benim de kapattığım bir maç olacak.
Evet arkadaşlar, beğenip abone olmayı unutmayın. Diğer maçımızda sizlerle birlikteyiz. La Liga'dan devam ediyoruz. Barcelona Alaves maçıyla Barcelona altı galibiyetle oynuyor. yirmi gol atıp üç golü kalesinde görmüş. Alaves ise bir galibiyet, bir beraberlik, dört mağlubiyetle oynuyor. iki gol atıp beş golü kalesinde görmüş. Yetkililer bu maçı neden aldı bilmiyorum.
Hakkımızda hayırlısı diyorum. Barcelona diyorum, sen dersin Giraycığım.
Barca dün akşam İngiltere'de Şampiyonlar Ligi lig aşaması maçında Chelsea karşısında üç sıfırlık ağır bir mağlubiyet almıştı. Alaves'in Alaves'in tabi herhangi bir Avrupa Ligi maçı bulunmuyor. Dinlenik bir şekilde çıkacak Barcelona'nın karşısına. Ee, Barcelona son La Liga maçında Atletico Bilbao'yu çok rahat geçmişti. dört sıfırlık bir skorla. Alaves ise Celta Vigo'yu evinde ağırlamış ve bir sıfır mağlup olmuşlardı. Benim de pek akıl sır erdiremediğim bir maç açıkçası. Bu maçı niye almışlar bilmiyorum. Umarım bir sürpriz çıkmaz. Çünkü ben de Barca en azından kendi seyircisi önünde Chelsea mağlubiyetini unutturacaklardır ve farklı bir skorla Alaves'i yeneceklerdir diye düşünüyorum. Umarım bir şeyler çevirmezler bu maçta. Bende de Barcelona tek.
Evet arkadaşlar, diğer maçımızda sizlerle birlikteyiz. Serie A'dan devam ediyoruz. Milan Lazio maçıyla Milan dört galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyetle oynarken dokuz gol atıp altı golü kalesinde görmüş. Lazio ise bir galibiyet, iki beraberlik, üç mağlubiyetle oynarken üç gol atıp beş golü kalesine görmüş. Benim buradaki tercihim bir sıfır yönünde, sen dersin Giraycığım.
Ee, Milan ve Lazio'nun hafta içi herhangi bir Avrupa Kupası maçı bulunmuyor. Ee, Milan son maçta Inter deplasmanında izlemiştik. Ee, çok oyun oynamasalar da akıllı bir oyunla bir sıfır galip gelmeyi bilmişlerdi. Lazio ise kendi evinde Lecce'yi konuk etmiş ve iki sıfır geçmeyi başarmışlardı. Yani Milan'ın şampiyonluk yarışında olması ve son Inter maçında da e, rahat bir galibiyet olmasa da bir sıfır deplasmanda üç puanla dönmesinden ötürü ben Milan'ın bu galibiyet serisini devam ettireceğini, Lazio karşısında da evinde mağlup olmayacağını düşünüyorum. E, tekten Milan galibiyetini aldım.
Evet arkadaşlar, son maçımızda sizlerle birlikteyiz. Beğenip abone olmayı unutmayın. Son maçımız yine Serie A'dan Roma-Napoli maçı. Roma dört galibiyet iki mağlubiyetle oynarken yedi gol atıp üç golü kalesinde görmüş. Napoli ise üç galibiyet üç mağlubiyetle oynarken yedi gol atıp altı golü kalesinde görmüş arkadaşlar. Benim burada da bir tercihim yok. Ben de maç kapalı. Sen dersin Giraycığım.
Roma Perşembe günü Avrupa Ligi lig aşamasında kendi evinde Midtjylland'ı konuk edecek. E, Napoli ise maalesef dün oynadığı maçta Karabağ'ımızı iki sıfır mağlup etti. Ama ne olursa olsun Karabağ'ımızın Şampiyonlar Ligi'ndeki umudu devam ediyor. Geriye kalan maçlarında e, Spor Toto T V ailesi olarak Karabağ'a başarılar diliyoruz. E, Roma İtalya Ligi'nde son bıraktığımızda Cremonese'yi üç bir deplasmanda mağlup etmeyi başarmıştı. Lig liderliğini de aldılar. Napoli ise evinde Atalanta'yı üç bir e, yenmişti. İki tane kendi aralarında da e, maç ederken beraberliği sevmeyen takım oynayacak. Yine bir sıfır gibi bir maç skor tahminim var. Maç bir sıfır bitecektir. Golü kim atarsa o kazanacaktır. Bu yüzden ben de bir iki geçtim bu maçı.
Evet arkadaşlar, şansın yanınızda olduğu güzel bir hafta dilerim.
Ee, Sürprizleri aynı kolona denk getirdiğiniz bir hafta geçirmeniz dileğiyle diyorum. Tabii ki Fenerbahçe Galatasaray maçını kaçırmayacağınızı biliyoruz. Yorumlarda da bizleri yalnız bırakmayacağınızı biliyoruz. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, kupon tercihi olan arkadaşlarımız da varsa yorumlarda paylaşabilirler. Onları da onlar için oynarız. Görüşmek üzere.